Videoya geçmeden önce like atıp abone olmayı unutmayın. İnşallah like atan herkesin böyle bir bilgisayarı olur ve istediği herhangi bir şey gerçekleşir. Şimdi videomuza geçelim.
Büyücü bey, lütfen bize yardım edin. Kardeşim fakir bir portaldan geçti ve yok oldu. Şu anda nerede bilmiyorum. Sana yardım edeceğim. Bunun karşılığında senden iki yüz elmas istiyorum. iki yüz elmas mı? Evet. Çılgın. iki yüz elmas istiyor. Ama bende bir tane bile elmas yok. Ben nasıl geri vereceğim bu elmasları?
Zengin, bir yolunu buluruz, sen kabul et.
Tamam çılgın. Tamam büyücü bey, kabul ediyorum. Bunun karşılığında size tam iki yüz elmas vereceğim. Eğer ki kardeşini kurtardıktan sonra iki yüz elmas vermezsen ikinizi de o portalın içine geri gönderirim ve sonsuza dek çıkartmam. Anladın mı? Anladım büyücü bey, anladım. Tamam, şimdi kardeşimi kurtarmama yardım edin lütfen. Tamam, gelin benimle. Gelin yukarı. İşte portal burada. Evet işte bu. Portal bu çılgın. Fakir böyle bir portala girdi ve birden yok oldu. Sonra ben gittim polislere haber vermeye. Polislere haber verdim. Geri döndüğümde portal olduğu yerde yoktu. Kaybolmuştu portal.
Tamam zengin, merak etme. Büyücü bize yardımcı olacak. Büyücü bey, şimdi ne yapacağız? Söyleyin bize.
Şimdi içinizden birisi bu portalın içine girecek. Bu portal sizi dünyanın sonuna ışınlayacak. Ve dünyanın sonunda fakiri arayacaksınız. Fakiri bulduktan sonra ben sizi bu dünyaya geri ışınlayacağım. Tamam mı? Tamam büyücü bey, fakir benim kardeşim. Çılgın, sen burada beni bekle. Büyücüyle kal. Ben de portalın içine gireceğim ve dünyanın sonunda fakiri arayacağım, tamam mı?
Tamam zengin, merak etme, ben buradayım.
Tamam çılgın. Büyücü bey, ben gideceğim fakiri aramaya. Peki fakiri bulduktan sonra ben sana nasıl haber vereceğim? Fakiri buldum, bizi geri çek diye. Şimdi sana bir kolye vereceğim. Okus pokus. İşte bu kolye. Al bu kolyeyi. Fakiri bulduktan sonra bu kolyeyi havaya kaldıracaksın ve bana sesleneceksin. Fakiri buldum, bizi geri ışınla diye. Tamam mı? Sonra ben de sizi geri ışınlayacağım. İşte bu kadar. Şimdi al şu kolyeyi. Tamam büyücü bey. Bu kolye sihirli bir kolye sanırım. Bu kolye sayesinde benim sesimi duyacak mısınız siz şimdi? Evet. O sihirli bir kolye. O kolye sayesinde senin sesini duyacağım. Tamam büyücü bey, sağ olun. Ben şimdi portaldan geçeyim mi artık? Geç.
Ve fakiri bir gün içinde bulmaya çalış. Eğer ki bir gün içinde bulamazsan seni ben bile kurtaramam, tamam mı?
Tamam Büyücü Bey. Elimden geldiğince hızlı olacağım. Teşekkür ederim. Çılgın. Kendine iyi bak. Görüşürüz dostum. Bu yardımlarını asla unutmayacağım. Asla.
Sen de dostum, görüşürüz.
Gidiyorum ben. Geliyorum kardeşim.
İşte zengin gitti. Umarım başarabilir.
Hayır. Ah. Olamaz. Neredeyim lan ben? Neredeyim ben? Ulan o portal beni buraya ışınladı. Ulan burası neresi böyle? Fakir. Fakir neredesin kardeşim? Fakir. Fakir yok lan etrafta. Ulan burası ne biçim yer böyle? Ben burada fakiri nasıl bulacağım? Şuna baksana, kocaman bir yer burası. Bunlar da ne ya böyle? Upuzun kuleler var. Fakir neredesin kardeşim? Olamaz ya. Çok korkuyorum. Fakiri bulmam lazım ama. Buralarda bir yerlerde olabilir. Fakir! Çık ortaya kardeşim, ben geldim. Benim zengin, neredesin? Burası çok tehlikeli bir yer ya. Fakir kardeşim neredesin ya? Cevap ver. Sesimi duymuyor olabilir. Her tarafa bakmam lazım. Ama çok korkuyorum ya. Burası nasıl bir yer böyle? Şuraya baksana. Ben hayatımda böyle bir yer görmedim. Fakir, neredesin kardeşim? Çok garip bir yer. Bunlar da ne böyle ya? Saçma sapan kuleler var etrafta. Çok garip bir yer burası. Ben hayatım boyunca böyle bir şey görmedim. Fakir. Fakir çok korkuyordur. Hemen onu bulayım. Şuna baksana, ben bile korkuyorum. Ne değişik bir yer burası. Yok, hiçbir yerde yok. Olamaz. Büyücünün verdiği kolye nerede? Olamaz. Heh tamam, buradaymış. Cebime koymuşum. İşte burada. Eğer ki bu kolyeyi kaybedersem geri asla dönemeyiz, asla. Şu aşağılara bakayım. Fakir her yerde olabilir. Her yere bakıp fakiri kurtarmam lazım. Bulacağım seni kardeşim, bulacağım. Merak etme.
Şuraya atlayayım en iyisi. Hadi bakalım. Of. Fakir. Neredesin kardeşim? Ben geldim zengin. Fakir. Şuraya baksana ya. Burası sonsuz bir uçurum gibi bir şey. Buradan aşağı düşersem acaba ne olur? Neyse, düşünmek bile ürpertici. Fakiri aramaya devam edeyim.
Büyücü bey, ben size bir şey sorabilir miyim?
Ne soracaksın? Sor.
Büyücü bey, eğer ki zengin fakiri bulamazsa yirmi dört saat içinde geri dönmezse ne olacak?
Eğer ki yirmi dört saat içinde o portalın içinden çıkmazsa bir daha sonsuza dek o portalın içinde kalacak. Onu ben bile kurtaramam. yirmi dört saat içinde o portalın içinden çıkması lazım. Yoksa ölene kadar o portalın içinde hapsolacak.
Olamaz. Umarım zengin fakiri bulmayı başarır ve o portalın içinden kurtulurlar. Yoksa zengin ve fakir yok olacak. O portalın içinde hapsolacaklar.
Fakir neredesin kardeşim ya? Çıkarttık ortaya, neredesin? Yok ya, hiçbir yerde yok. Fakiri bulamazsam burada hapsolup kalacağız. Fakiri buradan kurtarmam lazım. Benim de buradan çıkmam lazım. Sadece yirmi dört saatimiz var. Burası da nereye gidiyor böyle? Burada bir yol var. Şuraya inip bakayım. Umarım fakir oradadır. Hadi bakalım. Hop. Evet. Fakir. Burası bir yere gidiyor.
Ben o portala neden girdim ki ya? Acaba şu anda zengin beni arıyor mudur? Yok yok, aramıyordur. Ne yapacağım ben şimdi ya, ne yapacağım? Burada yalnız başımayım. Kaldım burada. Kimse yok mu? Kurtarın beni buradan, yardım edin bana. Çok korkuyorum ya. Gece de olmaya başladı, şuna baksana. Burası ne saçma bir yer. Çok korkuyorum, çok. Keşke zengin yanımda olsa. Abi ne olursun kurtar beni. Yalvarırım.
Olamaz. Gece oldu. Buranın gecesi de ne ürperticiymiş ya. Fakiri bulmam lazım. Buraya geleli bir saat oldu neredeyse. Yaklaşık yirmi üç saatim kaldı. yirmi üç saat içinde fakiri bulmam lazım. Fakir kardeşim çık ortaya. Fakir. Neredesin? Fakir.
Yok, hiçbir yerde yok. Fakir! Her yere bakmam lazım, her yere. Fakir bulacağım. Şuna baksana ya, ne ürpertici bir yer burası. Çok korkunç bir yer. Fakir kardeşim, ben geldim zengin, neredesin?
Yardım edin. Kimse yok mu? Çok korkuyorum. Burası ne ya böyle? Ne olursunuz yardım edin. Kimsecikler yok mu? Yardım edin bana.
Fakir neredesin?
Yardım edin.
Hı? Bu fakir. Fakirin sesi bu.
Yardım edin. Kimse yok mu?
Fakir kardeşim, buradayım. Ben zengin. Fakir, sesimi duyuyor musun?